Merhaba Ayaz.
Merhaba.
Ayaz'cığım, sen hasta mı oldun anneciğim?
Evet.
Doktora mı gittiniz siz?
Evet.
Peki doktor sana ne dedi?
Ayaz iyileşti.
Ayaz iyileşsin. Sana ilaç yazdı mı?
Evet.
Burun spreyi yazdı mı?
Evet.
Burun spreyini sıktım mı ben?
Evet.
Peki Ayaz ilaç yazdı. İlaçlarını içtin mi sen?
Evet.
Doğu, bak abin hasta oldu, biliyor musun sen?
Sen hasta oldu.
Doğu da hasta oldu. Ayaz abin de hastalandı. Doktora gittiler. Doktor, Ayaz kaç tane doktora gittin sen?
İki tane.
İki tane. <gasps> Doktor senin kulağına ne yaptı Ayaz?
Kulağıma baktı.
Ha, ne yaptı peki kulağından?
Bara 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 yaptı.
Kulağından bir şey mi çıkarttı?
Evet.
Ne çıkarttı anne?
Bir de çöp çıkarttı.
Ay, çöp mü girmiş senin kulağına?
Evet. Sonunda yedi mi? Bir tane tümük değil mi? Tümük.
Doğu, senin de burnun akıyor değil mi? Doğu, sen de hastalandın ya.
O.
Ayaz, akşam burun fısfısını sıkalım mı senin?
Evet.
Yine tamam mı? Tamam Ayaz. Peki Ayaz, baban sana gelirken ne aldı?
Pamuk tete.
Aa, pamuk şeker mi aldı hastaneden, doktordan gelirken?
Evet.
Sen doktorun yanında ağladın mı?
Ağlamadım.
Aferin, abiler, çocuklar doktorun yanında ağlamazlar.
Anne.
Bakalım pamuk şekerine çocuklar.
Anne.
Oo, aşkım yazıyor üstünde de. Aşkım pamuk şekeri. Hadi aç bakalım.
Bak.
Doğu, bak abim pamuk şekeri açıyor ya. Pamuk şekeri yiyecek. Ben yardım edeyim mi anne?
Evet.
Bakalım nasıl açılıyormuş.
Dediğim tatlı.
Şu alttan açılacak anneciğim.
Alttan açıldı.
Götür babana açın hadi beraber.
Baba yatırır mı?
Hadi. Doğu. Doğu, sana pamuk şekeri yok. Sen daha bebeksin. Ayaz, bebekler büyüyünce pamuk şekeri yiyebilir değil mi anne?
Evet Doğu. Sana
Sen büyüyünce yiyebilirsin Doğu. Şu an yiyemezsin. Küçük bir bebeksin. Hayır, olmaz.
Yiyecek mi?
Büyüyünce yiyecek, tamam mı anne? Sen şimdi ye. Getir Ayaz, çocuklara gösterelim pamuk şekerini. Hadi hadi, çok merak ediyoruz biz Doğu'yla pamuk şekerini. Hadi gel. Evet, gelsene Ayaz buraya gel. Çocuklar, Ayaz'ın pembe pembe pamuk şekerine bakın. Çok güzelmiş. Güzel mi tadı?
Evet.
Oo, pamuk şekerimize bak bizim. Pes pembe pamuk gibi Doğu, gördün mü?
Ayaz çok istiyordu bunu. Ayaz pamuk şekerini kim yiyordu anne?
Stop. Anneciğim. Ben yiyordum.
Hayır, YouTube'da kim yiyordu pamuk şekerini?
YouTube'da Ayaz yiyordu.
Ali Uras mı yiyordu?
Bir de Ömer Kaya yiyordu.
Ali Uras'la Ömer Kayra da yiyormuş. Ayaz da aldı kendine çocuklar ya.
Eylül'e Poyraz da aldı.
Eylül'le Poyraz da mı aldı pamuk şeker? Ayaz da aldı. Ayaz da yiyor. Hadi ye anneciğim.
Stop.
Isır bakalım çocuklar görsün. Oo, nasıl ısırdı. Oo, nasıl ısırdı. Bir de ben tadına bakabilir miyim?
Evet.
Ben de koparacağım çocuklar şimdi birazcık. Bunu nereden aldınız Ayaz siz?
Bunu ben de toparladım.
Nereden aldınız siz pamuk şekeri?
Marketten.
Hangi marketten?
Başka bir marketten. De e de e.
Marketin adını bilmiyor musun?
De e de e.
Doğu abim pamuk şeker yiyor. Sana vermiyor. Sana vermiyor. Sana pamuk şekeri yok. Yok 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 yok. Hadi bakalım çocuklara bay bay da Ayaz.
Bye bye dedi.
Isır şu pamuk şekerini görsün. Çocuklar nasıl yediğini görsün. Oo, nasıl yedin ya? Pamuk şekeri ya. Çocuklar Ayaz bitirir böyle işte.